Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber sıkıntılı bir şeyle imza atacağız. Biliyorsunuz gibi imza atıyorum. Sanki ya da şarkıcı gibi hep imza atıyoruz acı. Bugün de saat şu an on civarında. Gece üç değil, merak etme. Saat on civarında. Ve bana bir tane kapıma, ki uyuyordum, uyandım. Kapı çaldı. Kapıda şöyle bir şey asılmış moruk. Böyle bir çanta. Amanin. Bau. Ne çantası bu birader? Böyle biraz tozlanmış bir çanta. E, kargodan sipariş vermedik etmedik. Yani sürpriz bir çanta var. Ya Jeff'ten geldi ya Atletli dayıdan geldi. Ama Jeff'i sen biliyorsun hacı, böyle düşünceli birisi değil. O yüzde yüz bas, baskın yapar. Bu büyük bir ihtimalle Atletli dayıdan geldi. Bakalım Atletli dayı atlet olabilecek mi? Onu görmüş olacağız. Ne yolladığına bakacağız. Ama bakmadan önce şunları söyleyeyim. Gençler, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın aşağıda abone ol butonu var. Basmayı unutmayın. Ve like'lara abanın. on beş bin like'tan sonra bu videonun devamı gelecek. Ve unutmadan da benim görmediğim ya da duymadığım bir şey varsa yoruma yazarsanız kalp atacağım. Ve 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 Salı günü on yedi otuzda e, canlı gösterim olarak bir tane daha video paylaşacağım. Harry Potter videosu. Harry Potter'ın görünmezlik pelerini buldum. Onu size göstereceğim. Belki diğer videolarda işimize yarar. Hani zamanda Thanos'un eldiveni olsun, o olsun, bu olsun bulmuştuk ya. Görünmezlik pelerini hacı takıyorsun, görünmez oluyorsun. Nasıl oluyor bilmiyorum. Siz de bunu deneyeceğiz işte. Salı on yedi otuz. Canlı gösterimde hep beraber izleyeceğiz. Seni de bekliyorum, tamam mı? Anlaştık. Şimdi gelelim fasulyenin faydasına. Çantamız burada birader. Çantayı sizle beraber açıyorum. Şey gibi oldu. Çantamda ne var videolar yapıyorlar ya, onun gibi oldu ama ben böyle bir video için açmadım. Yani şu aklımdan bile geçmemişti çantamda ne var. Bu, bu çantadan hayır gelmez ama. Şu an ben size buradan çıkartacağım. Bu ne oğlum? Fener çıktı lan. Yardım feneri çıktı herhalde. Bunlar yardım istiyorlar ya, sos mos bir şey oldu. Ormana mesela düştün. Bak bu normal fener olarak kullanıyorsun. Bu böyle yanıp sönerse atıyorum helikopter gelir, birileri seni görmesi için böyle yanıp söner bu moruk. Sos derler buna. Böyle bir fener ama tozlu mozlu birader, görüyor musun hacı ne yapıyor ben anlamadım bunu. Tornavida. Tornavida çıktı birader. Harbiden tornavida yani. Anlamadım. Bir de çantada da boya mı vardır ne vardır? Bu ne birader ya? Çok pis moruk. Böyle gösterebiliyor muyum? Tozlu mozlu moruk. Görünmüyor herhalde. Oğlum virüs virüs kapmayalım bu çantadan. Eldiven takacaktık ya.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Assassin's Creed birader baksana. Atlet lan bu. Lan atlet göndermiş bana atletli dayı, baksana birader. Oğlum bu iyice kendisini C J sandı lan. Atlet matlet. Bakalım. Bu ne oğlum? Lan bir tane çorap yollamış. Oğlum herhalde bu dayı Omegle'de çupra çıkart diyenler var ya. Çuprını çıkart. Hani çorabını çıkart diyen dayılardan olabilir bak ben sana söyleyeyim. Hani o Omegle'de sen dayıları biliyorsun böyle dil çıkartanlar var ya. Korktum. Bana bir tane çorap yollamış. Benim anlamadığım bir şey daha var. Bu nedir aga? Kıskaç gibi baksana. Hani burnunu, hani tam böyle burnun getir. Bir mesajı var. Bunu yorum yazsa bu ne işe yarar ki aga? Bunu kafamıza mı vuracak? Ne yapacak? Ne lan bu? Bu ne moruk? Bu ne? Bu şu anlam veremedim buna. Başka ne var? Bir de not var. Oğlum boyalı moyalı bu. Ne bu? Boyayla mı yazdım bunu? Çok kalın yazılmış aga baksana. Okuyorum arkadaşlar. Boyası var. Berke. Re, çok zor okunuyor bu arada. Berke okuyabildim ama. Rezil ettin beni. Senin yüzünden adım atletli dayı olarak kaldı. Benim yüzümden adı atletli dayı olarak kalmış birader. Lollipop uygulamasını hatırlıyorsun değil mi sen Lollipop'u? Ee, Berke dayına dayı. Ne? Gizli notu bul. Gizli not. Nerede olabilir aga? Burada gizli not göremiyorum ben. Ha, gizli not burada mı ki acaba? Harbiden bu nasıl bir gizliliktir aga? Gizli not burada. Yani şuraya hani gizli not dediğin çantanın böyle bilinmeyen bir kısmına. Böyle de çantam olur ya. Aga burada telefon numarası var. Bir mesaj mı var ki acaba? Görüntülü mü görüntülü mü arayacağız ki acaba? Telefon nerede lan benim? Birader benim telefon nerede? Numara, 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 numara. Lan numara yaptık mı? Nereye koyduk numarayı? Şuradan şeye girelim. Yabancı numara gibi lan bu. Hatta görüntülü arayalım mı? Görüntülü arayalım aga. Neyden korkuyoruz ki biz? O kadar vermiş numarasını, biz görüntülü arayalım bu dayı. Çalıyor. Aa. Bir dakika bir dakika. Aga bu ne? Bu kim lan? Oğlum ne gülüyor?
Atletli dayı lan bu. O sesler ne lan? Atletli dayı orada mısın? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Oha tabanca. Tabanca çıkarttı lan. Dayı o dayı şşt. Dayı. Oğlum bu atletli dayı kafayı sıyırmış birader. Lan korktuk. Yine korkuttu bizi birader bu. Bu ne bu? Omegle, Omegle'deki dayılardan beter çıktı birader bu. Ama numara doğru herhalde. Numarasını biliyoruz artık. Bize numara yapamaz. Numarası bizde aga. Daha yeni uyandım. Uyanır uyanmaz yaptığımız mevzuya bak hacı ya. Harbi al beni Hollywood'a koy. Gerçekten Hollywood'a koy, film yaparlar. Harbiden sıkıntı yani. Atletli dayı. Ulan mangala mı çağırsak ne yapsak, hani ortak bir yol Doblo falan mı şey yapsak, kiralasak, dayıyla geçsek mi ne yapsak? Ya bir çözüm arıyorum bulamıyorum. Hani ne yapsak ikna ederiz. Hani mangal falan ya da G T A San Andreas mı oynasak, oradaki C J de atletli biliyorsun. Ya da beraber bir Omegle yayını falan, hani bu nasıl durduracağız birader? Yani atletli dayı birader. Çözüm bulmamız lazım gençler. Yoruma siz yazın. Ben videoyu... Aa dur. Kapatmadan önce Instagram'dan e, bizi takip edenlere okuyacaktım. Bizi takip edenlere okuyacaktım. Instagram Kalfaberke şuraya koy, koyuyorum. Oradan görürsünüz arkadaşlar. Hemen okuyalım. Fotoğrafımızı takip edip fotoğrafımızı beğenen ve